Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sadece P U B G'de hangar lootlarıyla win almaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi e, Geropol'a gideceğim. Tek başıma. Otomatik eşleşmeyi eşme, eşleşmede kalmış arkadaşlar. O yüzden takımım dört kişi. E, eğer ölürsem onların onlar çağırmadan çıkacağım. Çünkü tek kişi girmem lazımdı. Yanlışlıkla giremedik. Sadece hangar lootlarıyla win almaya çalışacağız arkadaşlar. O yüzden ben de buraya geldim. Burada çünkü baya bir hangar var. Buradaki hangarları lootlayıp şuraya gideceğim. Oradaki hangarları da lootlayacağım arkadaşlar. Şöyle hemen bir işaret kaldıralım. Evet. Şu üçünü lootlayıp direkt gideceğim oraya. O öteye gitmeye gerek yok. Ulan şimdi ne güzel lootlar, ne güzel lootlarımız oluyordu be. Aga be. Ne güzel şeyler olacak. Seviye iki kask mı verdi? Hadi para şeyi çıkarma. Para sandığı çıkarma arkadaşlar buradan. Bir dakika şurayı bir lootlayayım. Oy, S K S verdi lan. Ne oluyor? A U G. Geçen maç A U G gördük. S K S verdi gene. beş elli altıyı da alalım. Haydi bismillah açıyoruz. Para sandığı, yes be arkadaşlar. Evet, para sandığı. Hepsini alalım. yirmi sekiz lira verdi. İyi. Çok iyi. Çok çok çok. Adam inmiş olabilir mi buraya? Bu hangarların dışı da hangar içi sayılıyor bu arada arkadaşlar. Şuralarda lootlayalım. Haydi bismillah. Seviye iki kask verdi. Şuradan susturucu aldık. Uy, dürbünler, dürbünleri alalım. Tamam. El bombası almayacağım. Şu D B D P'yi alacağım. Sandık çıktı. beş elli altı yok. Bir dakika, D P'yi ayarlayalım. D P'ye iki x ver. Dakika. Ona da holo'yu takalım. <laughs> Aranızda hologram dürbünü sevenler varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Nefret ederim. Ama zorunda kaldığım yerlerde oynarım.
Bir şey diyeceğim, her yerden beş elli altı çıkmaya başladı diyecektim. Seviye üç çanta verdi. Hologram da fazla geliyor biraz. Bas. Allah'tan kelebek çıktı. Hızlı gideceğiz bunun sayesinde. Neredeydi o benim dediğim hangarlar? Şurada. Hangarlardan şey verirse arkadaşlar <clears throat> fişek, fişeğin lootlarıyla bayağı iyi olur. Bizon verdi. S K S'nin yerine bizon mu alsak lan? Uy, seviye üç yelek verdi. Bir tek kaskımız kaldı. M dört. M dördü alırım kanka. Bir şey diyeyim mi? Diğer hangarlara bir daha gideceğim. Orada bayağı bir beş elli altı çıktı. U M P verirse bayağı sevinirim bu arada. Ama M dört varken U M P cırt ya. S K S verdi lan. S K S dediğim de şey arkadaşlar, keskin nişancı. Bir de pompalı. Ben ikisinden birisinin ismini yanlış söyledim. Şuna bakıp gidiyorum. Aynı yere bir daha. Benim arkadaşlar en sevdiğim silahlar e, U M P şey bir de U M P otomatik silahlardan, keskin nişancıdan A V M ve bir tane daha otomatik var. O da tabii ki de P doksan arkadaşlar. Bir dakika, nerede kaldı o şeyler? Şurada mı? Burada da etkinlik alanı varmış. Ben burada olduğunu bilmiyordum arkadaşlar net. Bir dakika, şu hangarlar nerede? İyiydi. Şuradaydı değil mi? Oradan et, abi etkinlik alanı lootlarını alamıyoruz değil mi? Tüh ya. Enerji bitti ya. S K S. Tamam, burada beş elli altı var mıydı? Para sandığı çıkmıştı. Yoktu burada. Var. Bu mermilerin hepsini alacağım. Geçen mermimiz bitmiş daha okulda. Ne doldurdu oğlum çantamı ya? Şu üç x'i takalım mı ya? Susturucuyu at, takılmayacak zaten. üç x'i atalım. Şu elmayı da at. El bombasını da at.
Tamam, şu beş elli altıyı geri al kanka. Bomba alma. Tamam. Buraya da hiç adam inmemiş. Allah'tan. Arkadaşlar yorumlara da ım, challenge'lar vermeyi unutmayın lütfen. Abone olup like atarsanız da sevinirim arkadaşlar. Gerçekten çok iyi olur. Buradakileri alamıyoruz ya. Bir dakika, şurada da hangar var değil mi? Tabanca. Hı hı, almayacağım. Herkesçi iyi. Hem jeton. Şu herkesçi de var. Geldim. Kits ne durumda? Hmm, iyi lan Kits. Bir dakika şunu bir basalım. otuz dokuz liramız var. Bu arada şu an lootumuz bence iyi arkadaşlar ya. Hem de bayağı iyi. Bence bir çatışmaya gidelim. dört x de attım bana. Kader dans buketi, sürpriz buketi. Bu ne oğlum? Bu ne? Boş verin. Arkadaşlarımı çağırmaya gidebilir miyim arkadaşlar? Bir dakika, iki numaranın aralara gideceğim. Artık bir çatışmaya gidelim değil mi ya? Sadece pardon şeye bastım. Bir şeyim holoda dürbün yok. Markette de bir x satılmıyor ki oğlum, nasıl yapacağız ya? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Olmadı iki x'i takacağız şeye. Enerji bitti. Alan iyi. <clears throat> Sukula gidelim. Allah arkadaşlarımı çağırmayacağım arkadaşlar.
Şöyle bas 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 agam bas. Arkadaşlar bu tür challenge'larda kanatla Berk'le serbest arkadaşlar. Ve şok cihazı serbest. Bunlar serbest arkadaşlar. Şuradan bir Berk'lemizi bir alalım biz. Berk'le'yi alalım arkadaşlar. Berk'le serbest. Berk'le zaten bir şok cihazı gibi kaldırıyor, savunuyor. Saldırması zaten baya az saldırıyor. Can verdiğinde de kendi canından veriyor adam. Daha ne istiyorsunuz ya? Bu modda en sevdiğim şey arkadaşlar gelen Berkle ile kanat oldu açıkçası. Bir dakika lan, neredeydi Berkle? Şurada mı? Yok. Şuradaydı. Almamışlar. Yes. Alana bir gidelim. Pusalım ya. Şuraya gideceğim bakın arkadaşlar. Tam bu yolun buraya. Berkle'den istediğim şey yapabilirim arkadaşlar. Çünkü benim Farmer'da da aldılar Berkle'ye. Bir şey diyeceğim buna. Şuradaki çiçeği Berkle sandım ya. Bir anda oradan gelip orada alınması, buraya bir anda gelmesi var ya. Enerji bitti mi? Tamam, çok iyi. Bas yarım saat. Gerçi geldik mi? Yok. Yoldan araba çıkar mı ya? Aha buggy. Yes. Tamam be, yes. Allah Berk'le sen gelirsin. Zaten kendin kendine geliyorsun. Evet, gitti geldi.
Bir dakika anne, videodayım. iki lira aldık arkadaşlar yanlışlıkla ya. Bir dakika. Bir tanesini bırakacağız. Özür dilerim arkadaşlar. Annem çağırdı bir anda. Ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Çatıya in. Aha. Berk'le bir dakika saklan diyelim. Alanın da tam ortasındayız be. Adam geçti gitti. Bir dakika, gelir mi? Bu arada buradan evet son bir dakika. Aha geldi vallahi. Saklan Berk'le ya. Yedi. Yapma be. Bir daha gelsin var ya, aşağı ineceğim direkt. O şuradaki evlere mi gitti? Vallahi ben oraya gidiyorum.
Evet, oradaki evlerde arkadaşlar ve gidiyoruz. Sıkıyor. Gördüm. Nerede, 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 nerede? Arkadaşlar Berk de burada. Bir dakika, şunu bir patlatabilir miyim? Berk'le gel. Oğlum öl lan artık. Berk'le gel, gidiyor. Gelir şimdi. Arkadaşlar. Bir dakika, alan mı? Alan, evet, alana bakalım. Farmların ortasında biz bu evlere gidelim. Evet, son on sekiz kişi. Win alırsak var ya, helal be. Daha ne diyeyim, helal. Enerji bitti. Şuraya direkt inelim. Niye çıkmadı? İçeriye doğru mu açılıyordu ayakkabılar? Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bir saniye, ayarlardan bir toplamayı nereden kapatıyorduk?
Ha, kapattık arkadaşlar. Şu anda alamıyoruz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu lazer nişangahı alıp on lira atsak olur mu? Öyle yapalım mı? on lira atacağız yere. Yapalım mı? Yapalım. Evet, yapın. Duyduğunuzu gibi hissettim. Bırak. yirmi dokuz liramız var zaten. Bir de şu e, iki dört lira bırakıp şu mermileri de alacağım. Markete şimdi gidemem hiç. Evet, aldık vallahi. Motor. Bayağı bir ses geliyor ya. Kör oldum. Şu an ölebilirim, bir dakika arkadaşlar. Acilen. Bir saniye. Evet. Yes. Aseleyici olduk. Tamam. Son yedi kişi arkadaşlar. Son yedi kişi. Ç. Abo kanka, gizli oda anahtarı var. Akrep boynuzu var. Akrep de serbest olabiliyor mu arkadaşlar? Akrep de bence serbest arkadaşlar. Akrep de serbest arkadaşlar ya. Bir dakika. Şunda şey mi vardı? altı x. altı x'ini aldım. yirmi lira bırakacağım. yirmi liraydı değil mi?
Bıraktım yirmi lira. Bir dakika, abo alanı da şey iyice şey veriyor ya. Şu eve gitmek lazım. Ya da dur. Direkt biz şuraya gidelim ya. Ben şu lazeri aldım da hiç takmadım. altı x buna takacağım ve çekeceğim sonra. Ben hiç çatışmaya katılmayacaktım ama katılacağım. Bütün yerimizi belli etti ya. Saklan şuna. Ne yapıyor orada? Öldü, tamam. Nereden sıktı? Ya kanka ben bunu ateş ettim ama ya. Oo. İlk ona girdik. Dördüncü müyüz? Kaçız bilmiyorum. Dördüncüyüz herhalde. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz abone olun. Like atın. Yorumlara challenge'larınızı yazın. Yapalım. Evet arkadaşlar. Görüşürüz.